Hepinize selamlar arkadaşlar. Para Mühendisi YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber OKX borsası üzerinde Copy Trading platformunun, yani işlem kopyalama platformunun nasıl kullanılması gerektiğini beraber inceleyeceğiz arkadaşlar. Sizler bizlerin işlemlerini kopyalamak için bizlere oldukça fazla sorular soruyorsunuz. Ne zaman yapacaksınız, ne kadar yapacaksınız tarzında bizlere sorular soruyorsunuz arkadaşlar. OKX üzerindeki yapmış olduğumuz işlemleri kopyalamak için bu videoyu hiçbir şekilde atlamadan izlemenizi tavsiye ederim. Asıl konumuza geçmeden önce sizlere bir konudan bahsetmek istiyorum dostlar. Bilmiş olduğunuz gibi piyasa oldukça hareketli. Biz de arkadaşlar Coin Mühendisi YouTube sayfamızdaki katıl kısmında sizlere çeşitli taktikler paylaşıyoruz. Bildiğiniz gibi zaten boğa sezonu da artık yavaş yavaş geliyor. Çeşitli fırsatlar da paylaşıyoruz. Bildiğiniz gibi fırsat üstüne fırsat çıkıyor arkadaşlar. Biz bunları sizler için araştırıp sizlere detaylı bir şekilde sunuyoruz. Eğer buradaki katıl butonuna tıklayıp Bitcoin aboneliği ile birlikte aramıza katılırsanız sizlere özel videolar yapıyoruz arkadaşlar ve çeşitli büyük avantajları elde edebiliyorsunuz. Gönülden destek kısmı ile aramıza katılırsanız arkadaşlar bizlerle birebir olarak iletişim kurabileceğiniz Telegram grubumuza katılabiliyorsunuz. O Telegram grubumuz üzerinde çok güzel sohbetler döndürüyoruz arkadaşlar. Gece saat kaç olursa olsun ya da sabah saat kaç olursa olsun arkadaşlar sizlerle sürekli sohbet içerisindeyiz. Bizlere merak ettiğiniz bütün soruları birebir olarak sorabilirsiniz. Tabii ki de bunun yanı sıra arkadaşlar sizlere çeşitli avantajlar da sunuyoruz. Aramıza katılıp o avantajlardan yararlanmayı da kesinlikle unutmayın. Sizlere özel çeşitli taktiklerimizi de sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Aramıza katılmanız için gerekli olan linki sizler için bu videonun açıklamalar ve yorumlar kısmına bırakıyorum arkadaşlar. Oradaki linke tıklayıp aramıza katılmayı kesinlikle unutmayın. Evet, OKX kısmına gelecek olursak arkadaşlar, eğer sizin de herhangi bir OKX hesabınız yoksa bu videonun açıklamalar kısmındaki kayıt olma linkine tıklarsınız ve bu link üzerinden kayıt olursanız arkadaşlar yapmış olduğunuz işlemlerde %20 daha az komisyon ödeme avantajını elde edebilirsiniz. Bunun yanı sıra da arkadaşlar vadeli işlemler Telegram kanalımıza katılmayı unutmayın. Komisyon indirimli kayıt linkimizi ve Telegram kanalımızın linkini de sizler için bu izlemiş olduğunuz videonun aşağısına bırakıyorum. Kayıt olma linkimizi tıkladıktan sonra buradaki e-posta adresinizi belirleyip gerekli bilgileri doldurduktan sonra buradaki kayıt ol butonuna tıklayıp başarılı bir şekilde kayıt olabilirsiniz. OKX hesabınızı oluşturduktan sonra buradaki profil sekmesine gelip kesinlikle kimlik doğrulamanızı yapmayı unutmayın. Bunun yanı sıra güvenlik ayarları kısmından hesabınızın güvenliğini de sağlamanız oldukça önemli arkadaşlar.
Bütün bu işlemleri tamamladıktan sonra tek yapmamız gereken copy trading kısmına girmek arkadaşlar. Onun için buradaki al sat kısmına geliyorum ve buradan arkadaşlar copy trading kısmına tıklıyorum. Buraya giriş yaptıktan sonra hem vadeli olarak hem de spot olarak işlemleri kopyalamamız mümkün arkadaşlar. Alt kısma geldiğimiz zaman vadeli işlemler kısmında birçok profil görebiliyoruz. Eğer vadeli işlemler kısmından bir profili kopyalamak istiyorsak buradaki profilleri tek tek inceleyip kendi kararımızı vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Hangi profili kopyalayacağımıza dair. Seçmiş olduğumuz profilin bu noktada bulunan kopyala butonuna tıklamamız gerekiyor arkadaşlar. Evet, ben şu anda bir tane profil seçtim. İşlem kopyalama ayarlarının nasıl yapılması gerektiğini birlikte inceleyelim arkadaşlar. Buradaki emir başına miktar kısmına kopyalamak istediğim profilin yapmış olduğu emir başına girmek istediğim miktarı giriyorum arkadaşlar. Yani diyorum ki arkadaşlar, benim kopyalamış olduğum trader bir tane işlem yaparsa sen o işleme benim 100 dolarlık bakiyemi kullanarak gir. Yani yapmış olduğu her işlem başına bizim bakiyemizden 100 dolarlık miktar eksilecek. Burada da arkadaşlar toplamda kopyalamak istediğimiz miktara girmemiz gerekiyor. Eğer ben buraya 1000 dolar girersem ben toplamda seçmiş olduğum trader'ı 1000 dolarla kopyalamış olurum. Emir başına miktarımız neydi? 100 dolardı. Toplamda 1000 dolarımı kullanacaksak maksimum 10 tane işleme girerim. Yani bu trader günlük olarak 10 tane işlem yaparsa ben 11.sine giremem arkadaşlar. Gelişmiş ayarlar kısmındaki pozisyon modunda da arkadaşlar pozisyonumuzun modunu seçebiliyoruz. Trader ile aynı olarak seçmek istiyorsak burada trader ile aynı butona tıklıyoruz. İzoleyi seçersek biz belirlemiş olduğumuz miktarla işleme girer, ancak çaprazı seçersek de bütün bakiyemizi riske atabiliriz. Buradaki çapraz kısmında bütün bakiyemiz işleme sokulur arkadaşlar. Aşağı kısma geldiğimiz zaman da OKX bizlere diyor ki senin seçmiş olduğun trader 108 tane işlem çiftinde işlem yapıyor. Bunlar hangileri derseniz aşağıda da bizlere gösteriyor dostlar. Yani bu trader diyor ki ICP üzerinde de işlem yapıyor, Mina üzerinde de, Comp üzerinde de, CRV üzerinde de işlem yapıyor diyor. Ve seçmiş olduğun trader da bu işlemler üzerinde 3x kaldırıcını kullanıyor diyor. Eğer sen buradan işleme girmek istemediğin coin olursa bu yanlarındaki tikleri kaldırabilirsin diyor arkadaşlar. Sonradan da bize diyor ki bak diyor, trader'ın kaldırıcı 3x, eğer bu sana çok ya da az gelirse sen bunu yan kısımdan kendine göre özelleştirebilirsin diyor arkadaşlar. Hemen bir alt kısma geldiğimiz zaman da buradaki sözleşmeleri otomatik olarak güncelle kısmını tıklarsak arkadaşlar trader işlem yaptığı zaman biz de otomatik olarak bu işlemleri kopyalamış oluruz. Zarar limiti kısmına geldiğimiz zaman da toplamda ne kadarlık zarar edebileceksem onu buraya yazıyorum. Eğer ben kopyalamış olduğum işlemde 50 dolarlık zarara ulaşırsam benim için bu işlemden çık diyorum arkadaşlar. Emir başına kar al oranına geldiğimiz zaman da buradan emir başına ne kadarlık kar etmek istiyorsak onu buradan girebiliyoruz dostlar. Buradaki ayarlama her emir başına. Yine aynı şekilde emir başına zarar durdur kısmında seçebiliyoruz dostlar. Yine aynı şekilde her emir başına buradan zararlımızı belirleyebiliyoruz. Daha sonra buradaki tike tıklayıp buradan da kopyala butonuna tıkladıktan sonra kopyalama işlemimiz başlatılır arkadaşlar. Evet dostlar, gelin şimdi de spot piyasalardaki işlemleri nasıl kopyalayabiliriz onu öğrenelim. Sizler de bizlere çok fazla soruyorsunuz spot olarak sizleri kopyalayabilir miyiz diye arkadaşlar. OKX üzerinden bizleri spot olarak kopyalamanız mümkün. Sizler için copy trade Profilimizin linkini yine bu videonun açıklamalar ve yorumlar kısmına bırakacağım. Oradaki linke tıklayıp bizlerin copy trade profiline erişebilirsiniz arkadaşlar. Copy trade linkimize tıkladıktan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi bizim OKX üzerindeki spot piyasalarda oluşturmuş olduğumuz profilimiz karşımıza geliyor. Buradaki kısımdan bizlerin performansını görebilmeniz mümkün. Buradan devam eden spot alımlarımızı görebiliyorsunuz. Alt kısma kaydırdığınız zaman buradan şeffaf bir şekilde yapmış olduğumuz işlemleri tarihine, saatine, alış fiyatı, satış fiyatı, aldığımız miktar, hangi coin'de almışız gibi bilgilere buradan şeffaf bir şekilde erişebiliyorsunuz. Geçmiş emirler kısmına geldiğimiz zaman da arkadaşlar yine aynı şekilde burada geçmiş zamanda yapmış olduğumuz alımları ve satımları şeffaf bir şekilde görebiliyorsunuz dostlar. Yine aynı şekilde tarihleri, saatleri, alım satım miktarları da burada görünüyor. Kopyalayanlar kısmına göz attığımız zaman da bizleri kopyalayan kişilerin kaç gün bizleri kopyaladığı bilgisine erişebiliyorsunuz. Aynı zamanda kimlerin kopyaladığını da buradan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Buradaki performans kısmına gelip aşağı kısma kaydırdığımız zaman da bizlerin performansını detaylı bir şekilde öğrenebiliyorsunuz. Bu aralar OKX üzerinden çok fazla alım satım yapmıyoruz. Ancak ilerleyen zamanlarda sizler için çok güzel copy trade işlemleri yapmayı düşünüyoruz. O yüzden şimdiden yerinizi alın derim arkadaşlar. Burada haftalık olarak bizlerin etmiş olduğu karları görebiliyorsunuz ve aşağı kısımda da kar zarar oranlarımızı görebiliyorsunuz dostlar. Bizlerin OKX üzerindeki spot olarak yapmış olduğumuz işlemleri kopyalamak istiyorsanız buradaki şimdi kopyala butonuna tıklamamız gerekiyor dostlar. Gördüğünüz gibi karşımıza kopyalama paneli açıldı. Bildiğiniz gibi copy trading işlemlerinin bir kontenjanı var arkadaşlar. Bu kontenjan dolmadan kesinlikle yerinizi alın derim. Videonun açıklamalar ve yorumlar kısmındaki linke tıklamayı unutmayın arkadaşlar, bizleri kopyalamak için. Gelin hemen incelememize başlayalım. Buradaki emir başına miktar arkadaşlar. Mesela biz coin mühendisi olarak gittik, bir tane coin aldık arkadaşlar. Siz eğer buraya 100 dolar girerseniz siz 100 dolarla alırsınız. Fakat buraya 100 değil de 200 girerseniz siz bizim almış olduğumuz coin'i 200 dolarlık olarak alırsınız. Ancak bu emir başına miktar arkadaşlar. Mesela biz bir tane coin alırız, gideriz başka bir tane daha alırız ya da başka bir tane daha alırız. Siz bunlara 200'er dolarla işlem yapmış olursunuz. Maksimum kopyalama miktarına gelecek olursak da arkadaşlar siz bizleri toplamda hangi miktarınızla kaç miktarıyla kopyalamak istiyorsunuz buraya onu giriyorsunuz. Eğer buraya 1000 dolar girerseniz, buraya da 200 dolar girerseniz bizim yapmış olduğumuz 5 tane işlemi kopyalarsınız. Ama biz 5 değil de 6. işlemi yaparsak bizleri kopyalayamazsınız arkadaşlar. Ancak 10 tane işlemimizi kopyalamak istiyorsanız buraya 100 yazabilirsiniz. Tabi siz kendi bütçenize ve kendi kararınıza göre buradaki sayıları doldurmanız gerekiyor arkadaşlar. Ben bunları sadece sizlere örnek olsun diye gösteriyorum. Gelişmiş ayarlar kısmına gelecek olursam da arkadaşlar biz burada sizlere diyoruz ki biz toplamda 120 tane coin satın alabiliriz. Ancak siz bizim Bitcoin üzerinde, Near Üzerinde, Litecoin üzerinde ya da Ethereum üzerinde yapmış olduğumuz alım satım işlemlerini kopyalamak istemiyorsanız buradaki tikleri kaldırabilirsiniz diyoruz. Eğer biz buradaki tikli olan coinler üzerinde işlem yaparsak siz de bizleri kopyalarsınız arkadaşlar. Ancak bütün coinleri kopyalamak isterseniz buradaki tümü butonuna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Alttaki zarar limiti kısmına gelecek olursak da buraya diyorum ki eğer coin mühendisinin yapmış olduğu spot işlemde ben 50 dolar zarar edersem benim için kopyalama işlemini durdur diyorum. Alttaki emir başına kar al oranı kısmına gelirsek de arkadaşlar, emir başına ne kadarlık kar etmek isterseniz buraya onu giriyorsunuz. Mesela arkadaşlar ben diyorum ki yapmış olduğum emirlerde %40 oranında kar edersem benim için kar al diyorum arkadaşlar. Buradaki girmiş olduğumuz miktar bütün emirler için geçerli. Yani siz kopyalamış olduğunuz bir işlem başında %40 oranında kar ederseniz sizler için sistem otomatik olarak kar alacak. Emir başına zarar durdurma oranımızı buradan seçebiliyoruz. Örnek olsun diye mesela eğer burayı 30 olarak seçersek arkadaşlar sizin zararınız otomatik olarak durdurulur. Evet dostlar, spot kısmında bizleri kopyalamanız için gerekli detaylar bu kadardı. Buradaki kısımları ayarladıktan sonra buradaki onayı verip buradaki kopyala butonunu tıkladıktan sonra arkadaşlar gerekli kopyalama işlemi başlatılacak. Şunun altını tekrar çizmek istiyorum. Bizlere copy trade hakkında çok aşırı derecede fazla soru geliyor. O yüzden elinizi sıkı tutun derim. Yine hatırlatıyorum, komisyon indirimli bir şekilde kayıt olmanız için gerekli olan linki videonun açıklamalar kısmına bırakıyorum. Oradaki linkleri kesinlikle kullanmayı unutmayın. Evet dostlar, OKX üzerindeki copy trading platformunun nasıl kullanılması gerektiğini incelediğimiz videomuz bu kadardı. Şu işinize kesinlikle yarayacak olan bilgiyi de sizlere kesinlikle söylemek istiyorum arkadaşlar. Sizlere ücretsiz olarak bir blog sayfası sunuyoruz. Bu blog sayfamıza girip piyasada oluşan son dakika haberleri olsun, ilerleyen zamanlarda oluşabilecek haber akışları olsun arkadaşlar. Hangi coin ne kadar yükselmiş, yükselen coin neden yükselmiş, piyasada ne olmuş, Fed başkanı ne demiş, piyasada neden dalgalanmalar var, neden piyasa yükseliyor, neden piyasa düşüyor gibi sorularınızın cevabını blog sayfamızdan detaylı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Ayrıyetten şunu da kesinlikle unutmayın. Merak ettiğiniz bir proje varsa bizler tarafından incelenen proje incelemelerinde buradan bulabilmeniz mümkün arkadaşlar. Kesinlikle blog sayfamızı ziyaret etmeyi unutmayın. Blog sayfamızın linkini de sizler için yine videonun açıklamalar kısmına bırakıyorum. Ayrıca bu videomuzu beğenmeyi, arkadaşlarınıza paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videolarımıza görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.